Ee, Savunma Bakanlarının katıldığı iki gün süren NATO Savunma Bakanları toplantısını video konferans yöntemiyle biraz önce tamamladık. Toplantıda e, savunma ve caydırıcı konuları, Afganistan ile Irak'taki NATO'nun faaliyetleri ve küresel gelişmeler konuşuldu, görüşüldü, tartışıldı. Gara operasyonu esnasındaki şehitlerimize yönelik başta NATO Genel Sekreteri olmak üzere müttefiklerimizin taziye dilekleri tarafımıza iletildi. Biz de kendilerine bu nezaketlerinden dolayı teşekkürlerimizi ifade ettik. DAEŞ, P K K, Y P G, P Y D ve FETÖ başta olmak üzere birçok terör örgütüyle mücadelemiz için kararlılıkla devam ettiğini de vurguladık. Irak'ın kuzeyinde terörle mücadele kapsamında P K K terör örgütüne yönelik icra edilen Pençe Kartal iki harekatına ilişkin kısa bilgilendirme yaptık. Eldeki tüm imkanlar seferber edilerek icra edilen bu harekatın Irak'ın kuzeyindeki P K K tehdidinin boyutunu gözler önüne serdiğini, P K K'nın terör örgütünün on üç vatandaşımızı vahşice katlettiğini, şehit ettiğini, P K K ve Y P G'nin aynı terör örgütü olduğunun bir kez daha görüldüğünü açıkça ifade ettik. İlaveten NATO'nun Irak'taki misyonunun genişletilmesi çalışmaları sürerken P K K'nın, P K K terör örgütünün NATO misyonunun önündeki en büyük engel olduğunu da dile getirdik. Ortak bir tehdit olarak terörle mücadele müttefiklerin birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde hareket etmesinin öneminin altını çizdik. Bu vesileyle şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Başta aileleri olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve asil milletimizin başı sağ olsun. Şehitlerimizin kanı yerde bırakılmadı. Herkes şunu bilmeli ki terörle mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Toplantıda ayrıca Afganistan'daki gelişmeleri ve ittifakın önündeki seçenekleri değerlendirdik. Bu çerçevede Türkiye'nin Afgan kardeşlerimizin huzur ve refahıyla barış sürecinin başarıyla yürütülmesi için üzerine düşen sorumlulukları bugüne kadar yaptığını, bundan sonra da aynı dikkatle, hassasiyetle yapacağını belirttik. Diğer taraftan NATO'nun iki bin yirmi bir yılında bir kriz durumunda ihtiyaç duyabileceği hazır kuvvetin yani B J T F sorumluluğunun Türkiye'de olduğunu, mevcut katkılarımıza ilave olarak siber imkan ve kabiliyetleriyle hava polisi ve bölgesel güvenlik uçuşlarına da kara, deniz ve hava unsurlarımız ile ilave katkıda bulunacağımızı da yine müttefiklerimize paylaştık.
Bu arada yeni teknolojilerin ve müşterek olarak bu konudaki yeteneklerimizin geliştirilmesinin önemini bir kez daha vurgulama fırsatı bulduk. iki bin otuzlu yıllara giden süreçte NATO'nun adaptasyon çalışmalarına desteğimizi ifade ettik. Ayrıca sorunlar karşısında dayanışmanın sadece sözle değil, fiilen gösterilmesinin ve güvenliğin bölünmezliği ilkesinin titizlikle muhafaza edilmesinin ittifakın savunma ve caydırıcılığı bakımından önemli olduğuna dikkat çektik. Son olarak eğer müttefikler güçlü olursa ittifakın da güçlü olacağını ifade ederek Türkiye'ye yönelik, ülkemize yönelik lisans kısıtlamaları ile yaptırım, girişim ve tehditlerinin ittifakı zayıflattığını da açıkça müttefiklerimizin dikkatine getirdik. Önümüzdeki dönemde bugüne kadar yapılan ve bundan sonra da yapılacak temaslarla bu konuda bazı gelişmelerin olabileceğini değerlendiriyoruz. Türkiye'nin NATO üyeliğinin altmış dokuzuncu yıl dönümünü kutlarken ittifak içinde aktif rol oynamaya ve ittifak içerisindeki taahhütlerini eksiksiz olarak yerine getirmeye devam edeceğini belirttik. Sonuç olarak savunma ve güvenlik konularındaki görüş, öneri ve beklentilerimizi dile getirdiğimiz iki gün süren bu toplantının yapıcı ve olumlu bir havada geçtiğini söyleyebiliriz. Gelişmeleri hep birlikte yakından takip edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.